Herkese selam. YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Selam arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalımıza.
Bugün Türkiye Botanik Parkı'na geldik. Ankara'da çok e, keşfedilmemiş bir yer. Bence çoğu Ankaralı daha gelmemiştir.
Evet. Ben ilk defa senden duydum burayı.
Giriş ücreti elli lira. E, otoparka arabamızı bırakıyoruz.
Evet.
İleride ringler var. Ringe binip bizi e, gölün olduğu kısma ilerletecekler. Şimdi oraya geçelim.
O zaman o tarafa geçelim. Hadi.
Alana geçmeden önce siz de ring arabamızı görün istedik. Şimdi üstünü kullanacak.
Araba bu.
Bizi içeri doğru götürecek.
Geldik de şey yok.
Şaka şaka şey, e, şoförü bekliyoruz ha.
Bunların plakası falan var mı acaba? Arkadaşlar başladık yolculuğa ve gidiyoruz. Bayağı şey, ferah bir şeyimiz var. Yolculuğumuz var değil mi? Sanki safari diye bir şey oluyor mu?
Öyle gözüküyor.
Evet, Kevser biraz sıkıldı çekilmekten. <laughs> Şu arka taraflar herhalde şey, ama çok geniş bir alanı var. İniş noktasına girdik.
Onlar da gözüküyor. Gel bir gidelim. Yürüyüş mü yapalım, kahvaltı mı yapalım sence?
Bence bir kahvaltı iyi gelir vallahi ya.
Sağ tarafımızda da şöyle ufacık bir göl gözüküyor.
Yok diyemem. Ha evet, bak şu aralıktan göz.
Buranın zaten daha tamam daha tamamlanmamış. Bu haline rağmen şu an çok güzel gözüküyor. Ya evet, sol taraftaki botanik e, göl çok güzel.
Beğendin mi sen? Evet.
Gelirken de yol üzerinde böyle traktör vesaire var. Birçok şey yapılmış ve şu an biz erken bir saatte geldik. Saat onda açılıyor. Şu an böyle çok az kişi var.
Evet. Şu an hiç kimse yok dışarıda.
Aynen.
Evet, bakalım. Kahvaltı yerine geldik.
Yerimiz tam göle bakıyor. Harika duruyor.
Görüyorsunuz. Bayağı güzel. Şu çimlerde olsaymış daha iyiymiş kahvaltı ama olsun.
Hayır ya, buradan harika gözüküyor.
Görüyorsunuz şimdi şurada masalar falan var kahvaltı yapabileceğiniz.
<laughs>
Kahvaltı siparişimizi verdik.
Fiyatlar çok uygun.
Bekliyoruz. Fiyatlar acayip uygun geldi bana da.
Sahanda yumurta, benim sesim gitmeyebilir belki biraz uzakta.
Yaklaştırayım.
Sahanda yumurta otuz lira, çay yirmi lira, simit on beş lira, menemen, menemen yetmiş beş lira, aynen.
Simit on beş değildi ya. on beş miydi?
E, Tost yetmiş beş lira, menemen seksen beşmiş. Bakın şöyle menüyü görün.
Bana da çok uygun geldi. Evet.
Gerçekten çok uygun. Ve şöyle gölün manzarasında böyle Ankara'da birkaç nokta var manzaralı yiyebileceğiniz.
Evet.
Hani bu kadar güzel bir noktada yani nefis bence. Zaten devletin yeri, o yüzden uygun olması normal yani. Gördüğünüz kahvaltı iki yüz altmış liraya geldi. Ve <laughs> aşırı güzel gözüküyor. Ve arılar da geldi.
Bu arada bayağı özenli hazırlanmış, değil mi?
Değil mi? Çok iyi.
Ben çok beğendim.
Çok iyi duruyor.
Şu yumurtanın otuz lira olduğuna inanamıyorum ben hala.
Ben de inanamıyorum. En son ben bir, bir yıl önce falan bir yere gitmiştim. İşte orada yüz on liraydı.
Orada bardakla baksana mesela, normal bir şey olsa adam gider karton bardakla falan verir.
Büyük. Evet, yirmi lira büyük bardak.
Evet.
O zaman biz burayı bir afiyetle yiyelim.
O zaman görüşürüz diğer yerde.
Böyle yemek yerinden e, göle doğru iniyoruz. Nasıl?
Bayağı güzel.
Kahvaltı nasıldı önce? Fiyat performans.
Ah, fiyat performans çok iyi ya. Biraz biraz fazla söylemişiz biz. Beni bayağı doyurdu.
Aynen, tost söyleyince simit belki bir tane az söyleyebilirdik.
Bayağı uygun. Evet, ekmek falan da veriyorlar bu arada. Onu da evet, bir tane de ekmek açtım.
Sen ekmek açtın bir de yani. Sen çok yedin.
Güzel. Ben çok beğendim.
Şimdi yürüyerek eritelim.
Şimdi yürüyerek de çok yürüyecek bir şey yok zaten, geldik bitti.
Hayır ya, şu şu köprü kısmı falan vardı. Bunun çok güzel bir kısım var. Dur, geliyoruz. Gölün etrafında tur atıyoruz. Küçük bir göl zaten.
Güzel, temiz bir de şey olarak kirli değil.
Evet, çok iyi duruyor.
Şu ne acaba? Şu karşıdaki.
Derin, acaba orada mesela kuluçka merkezi gibi bir şey olabilir mi hayvanlar için?
Ha. Evet. Bak şurada da onların kaldığı yer herhalde ki.
Evet, ufak ufak ördekler falan var.
Nerede?
Şurası da ha, gördüm.
Gördün mü sen?
Bak şu karşıda tam beyaz var.
Ha, oraya gidelim mi?
Gidelim.
O zaman o tarafa.
Göl baya güzel ya. Böyle Göksu da, Göksu çok güzel mesela. Ama Göksu aşırı kalabalık. Hani güzelliğini
Mesela şurada oturulur. Akşama kadar otur mesela.
bitirmişler.
Değil mi?
Aynen. Şöyle oturuyorsunuz ve manzaranız böyle. Çöp manzarası.
Çöp kutusu.
<laughs>
Mesela bak şu şey de doğru yerde mi? Bir önde ağaç var.
Yok ya, güzel yine. Burayı ünlü yapan ahşap yola geldik şimdi.
Biz de valla keşfederek geldik değil mi buraya? Şu yukarıdaydık.
Aynen aynen.
Zaten nasıl?
Tabelalar biraz az.
Evet. Tabelaya da gerek yok. Aslında çok böyle yakınında keşfed keşfedilebilir.
Burası aynen burası böyle kiraz zamanında vesaire çok güzel olur.
Dikkat et.
Bir sürü evet kiraz ağacı var.
Bak meyve ağaçları falan çok.
Böyle ayvalar o işte olgunlaşmaya başlamış ama daha işte bir, bir ayı daha var gibi.
Şu ceviz ağacı mı? Bak üstünde ne kadar ceviz var.
Aa evet, gerçekten ceviz ağacıymış.
Ceviz ağacı.
Ne kadar ne kadar büyük.
Bir de kaç yıllıktır ha bu?
Aslında şu an ceviz kendi bence.
Sence bu kendi mi büyüdü yoksa birileri ekti mi zamanında?
Bence kendi. Acaba ce- ceviz alıp kırabilir miyiz?
Ceviz mi bu? Bir tane bu olmamış ki.
Ceviz zamanı mı?
Olmamış bu. Yemyeşil.
Normalde buranın sazlıkları şu an artık biçilmiş gördüğünüz üzere. Uzun uzundu. Buranın yolu Instagram'daki işte birkaç e, kişinin tanıtmasıyla ünlü oldu. Gerçekten muhteşem. Bayağı uzun bir iskele yol yapılmış.
Çok güzel ama şeyi.
Meyve falan olayı çok güzel.
Oh.
Mesela çok hani büyük şehirlerde göremediğimiz şeyler.
Evet.
Güzel, harika. Bir sürü meyve ağaçlarından sonra karşımızda şöyle bir güzellik var. Bir tane cebimdeki sudan ona bir su versene. Ay çok az bir su vardı. İçsem mi diyordum. Belki de onun niyetinedir.
Gel.
Şey koy, kapağı koy direkt.
Nasıl vereceğiz?
Önüne koy. Bir tanem gitti bile. Kapağı diğer tarafına koy.
Koyacağım, bir bitireyim şunu koy.
Ver bana. Ay.
İçer mi ki? Gel. Korkma korkma.
Ay korktu. Tüh. Dur.
Şöyle koysak nasıl olur?
Üstüne biraz su döksek.
Ay içecek mi acaba? Bak bir fark ediyor sanki. Allah'ım. Ağzını açtı sonunda, içiyor Rabbi.
Bu taraftan çekersen daha de şey görürsün.
Ama işte korkmasın istiyorum. Bakar mısınız? Nasibimiz. Nasıl içiyor? Allah'ım sana şükürler olsun. O su onaymış demek ki. Şunun içişe bakın. Böyle bir içecek tatlı molası verdik. Tatlılar e, böyle sütlü tatlılar var genelde. altmış beş lira. İçecek otuz beş otuz liraydı galiba. Su da sekiz lira.
Çok uygun ya şeyi.
Evet.
Bu arada Zeynel reklam olmasın ama
Aynen Zeynel'in, hiçbir reklam değil zaten. Zeynel'in ürünleriymiş. Zeynel'in de genelde güzel oluyor.
değişelim mi tatları?
Ama ben kazandım istemiştim ama tadına bakabilirsin. <laughs> Tamam hadi denişe değişelim.
Değişelim bence. Şaka şaka.
Tatlı molasından sonra e, gölün o ördekli kısmına yürüyeceğiz.
O zaman biz ben bakayım mı tadına?
Sonrasında eğer ringler yukarı büyük gölet kısmına götürüyorsa da büyük gölet kısmına gideceğiz. Böyle bir manzara da afiyet olsun. Nasıl? Trileçe.
Çok güzel.
Bir de kazandibi'nin tadına bak bakalım.
Yok yemeyeceğim ben kazandı bir kilo. Ka- ka- karıştırmak istemiyorum.
İyi tamam.
Tadı çok güzel bu arada.
Dur merak ettim.
Arı, arı çok var ya.
Gidiş yolumuz böyle. Aşağısı gölet. Her tarafa böyle belli başlı bir meyve ağaçları dikilmiş. Ee,
yirmi çeşit şey var böyle.
meyve çeşidi mi?
Aynen. Ama böyle çeşit dediğim yüzler tane ağaç gibi düşün.
Evet. Daha bitmemiş ya buralar. Daha gelişmesi lazım.
Evet. Biraz kötü kokuyor sanki.
Aynen, çok farklı bir kötü bir koku. Güzel bir gezi turunun sonuna geldik. Biz e, oradayken ve çekerken çok eğlendik. Hele özellikle o kaplumbağayla olan e, zamanımız muhteşemdi. Paha biçilemezdi. Böyle de videolu bir kaydının olması e, ben çok memnun oldum. İnşallah siz de buraya kadar gelebildiyseniz e, memnun olmuşsunuzdur ve kanala da abone olmuşsunuzdur diye düşünüyorum. E, yorum yapıp bize destek verirseniz çok sevinirim.
Var.
Daha nice güzel videolarda buluşuruz umarım. Biraz kanalım ilerlemeye başladı. İnşallah böyle yüz bini de görürüz. Bu yıl yüz bini görmeyi hedefliyorduk ama nasip dört bindeyiz şu an. <laughs> Küçük kanalımdan herkese Allah'a emanet olsun. Mutlu ve huzurlu bir Türkiye için hoşça kalın.